Komik oldu.
Arkadaşlar. Hı, tamam, düzeldi. Ancak pantolon yapabilirim. Bana git iron bul.
Ben bulamam oğlum. T P at. Burada bir sürü var. Kendin at.
Yemin et.
Ha, bir sürü yok da madendeyim işte. Altı doğru kazarsan bulursun. Ha, ben buldum.
Bana ver. Bana ver.
Al. Al şunu da.
Hepsini ver.
Şunu da al.
Ver lan.
Oğlum bir tane demir şey yap, zırh yap normal.
Bak. Oha, burası benim anne bom, ben buldum lan. Git.
Atma oğlum.
Oğlum ben buldum buraya.
Deliği ben at.
Git.
Tamam. Bunu da ben buldum. <laughs> Burada kaldık lan. Ben yukarı kazıyorum. Ben çıktım. Hadi gel.
Ha, demir.
Oha oğlum burası mor.
Bu ne lan?
Bu yukarı çıkış. Çıkış yolumuz yukarıda. Yukarı bak.
Gel gel, demir var. Yukarında.
Demirin kaç tane?
Yedi senin.
on iki.
Meşale koysana lan.
Oğlum bende meşale dört tane var.
Ben bende bir tane.
Yap o zaman oğlum.
O demir.
Ya oğlum alıyordum. Yani buradan gelmişiz. Lan.
Hadi gidelim eve.
Sen git.
Ha oğlum sen de gel.
Oğlum ben madenciyim. Survival oynarken hep madende dururum.
Ha. Allah düşüyor.
Ben düştüm. Ölmüyorsun. Tabii zırhın varsa. Sen bakma, sen bakma, sen bakma, sen bakma, sen bakma. Sen bakma.
Ne? Neredesin?
Ben... E, benim körün değil. Tamam şimdi gelebilirsin.
Burada iron var da.
Ah.
Oha, iron cenneti.
Kızıltaş. Kızıltaş buldum lan.
Burada iron cenneti.
Oğlum burası Kızıltaş cenneti, ne diyorsun? Oha obsidyen cenneti.
Yemin et.
Obsidyen de var.
Bakayım.
Kızıltaşım.
Lan lav var burada.
Bak ay bak burada. Bak burada.
Allah lav var, dikkat.
Oğlum kırmayı deneme çünkü onlar elmasla kırılıyor. Lan vurma. Love.
Oh. Ben de
Ha kızıltaş. Kaz şunu. Ay özür.
ne yap? Aha ben kazdım.
Oğlum P V P. Tamam al sen kaz. Oğlum iki de vur.
Kaz, bende taş var oğlum. Bende taş var. Bende ta...
Eve çık yap. Oğlum kim vuruyor lan bana?
Aa demir. Oha altın var, gel gel.
Dal dal dal. Al senin al şunları.
Yukarıda da var. Yukarıda da var, gel. Ben de ben demirleri topluyorum.
Bunlar benimdir. Ben altınlar, altınlar benim. Eve çıkasım geldi oğlum benim.
yirmi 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 üç tane demirim var.
İyi.
Gel burada altın var, gel.
Ama benim olacak o altınlar.
Tamam.
Ha demir buldum.
Arkanda, aa onlar.
Burada demir var.
Gel sen buraya gel, ben demirleri alayım. Nerede demir?
Orada tavanda üstünde. Üstünde.
Eve çıkalım hadi ya.
Tamam sen başka yoldan git, ben başka yoldan. Oğlum meşale kalmadı.
Yok ya. Oğlum ayrılmayak lan.
Kaç dakika oldu video?
dört dakika.
Tamam.
Gel yanıma, otuz bir tane iron'um var.
Oğlum gel oğlum, burada hep iron var. Şurada yanında.
Nerede yanımda?
Oha zümrüt buldum.
Yemin et.
Aldım. Elime bak elime.
Nerede zümrüt?
Elime bak.
Oo güzel. Hadi gel.
Ama köy bulmamız gerek. Yoksa bir şey... Oğlum kırma şunları.
Yukarı çıkacağız. Gel yanıma. Burası geldiğimiz yol ya.
Evet geldiğimiz yoldan geri çıkacağız.
Aynen eve gidelim ya.
Aynen. Belki şu anda simsiyah çekiyordur Bandicam. O yüzden fazla meşale koy.
Hayır.
Neden?
Programa ne söylüyorsun lan?
Ne?
Oğlum eve nereden çıkacağız?
Oğlum burayı kazacağız.
Aga gel ya.
Aga oğlum çıktım ben. on, on beş blok sonra çıkacağım.
Oğlum çıksana.
Hadi ne ol?
Çık oradan. Geri çık.
Ben ne olacağım?
Sen de o blokları kıracaksın yukarı doğru. Koyacaksın. Kırıp koyacaksın, kırıp koyacaksın. Ben de aynısını yapıyorum.
Lan çok karanlık, aç şunları ya.
Bir dakika dur, kazma. Aşağı düşelim, kazma sakın. Sakın kazma. Tam kazsın. Kaz, kazma, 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 kaz. Kazma, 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 kazma. Kaz, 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 kaz. Ben çıktım. T P A.
T P A değil T P.
Bak oğlum arkanda ev var, önünde şeyler var. Oha şunları kes. Zırh yaparız. Neyse sen kes.
Gel yatalım gel.
Ay bu senin yatağında.
Şu bunlar pişirdiklerim benim, bu demirler benim pişirdiklerim şimdi.
Tamam.
Hadi gel yatalım. Baksana otuz üç tane.
Ben demirlerle ilgilenmiyorum. Sen benim fırınımı elleme, tamam mı? Bir şey alma. Ben de seninkinden almayayım.
Hadi yatak. Yatalım hadi.
Bir dakika. Tamam hadi.
Şu yedi tane chest'te iron ingot var, onlar benim ha.
Tamam. Zümrütü koyuyorum, alma tamam mı chest'e?
Aa.
Şunları koyayım. Kaç dakika olmuş?
Bir dakika ya. sekiz dakika.
Bitmiş mi?
sekiz dakika.
Ok hadi yat.
Oğlum göğüslük nasıl yapacağız, yapıyorduk ya?
Bak crafting'i doldur. Ortadan en üsttekini al.
Crafting'i doldurayım mı?
Evet crafting'i full doldur.
Anne sus anne sus.
Ortadan en üsttekini al. Ortadan en üsttekini al.
Bir dakika.
Biri mi geldi odaya?
Anne dur geleceğim. Hadi bu videoya az kaldı.
Bir tanesini aldın oğlum sen benimkini.
dokuz dakika hadi bitireceğiz, az kaldı.
Hadi yat.
Hadi yatalım gel. Yat.
Hadi yat.
Yat çabuk yat.
Videoyu bitir ya da
Bitireceğiz. Hadi kalk yat. Yat kalk. Yatacağız kalkacağız. Yatacağız kalkacağız.
yoruldum ya.
Oh, buradayız. Ben de videoyu bir yükleyeyim de. Hadi bur
Yükleme sakın yükleme. Videoyu yükleme.
Tamam hadi burada bitiriyoruz. Ee, görüşürüz arkadaşlar.
Tamam bitir.
İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.